Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma, haftayı nasıl kapatıyoruz ona bakacağız. Altcoin'lerle ilgili de hem benim paylaştığım ve taşıdığım pozisyonlarla ilgili bazı güncellemeler yapacağım. Hem de birkaç tane farklı altcoin'e de bakıyor olacağız. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Ufak bir duyuru yapayım. Bugün saat 10'da Türkiye saatiyle bir canlı yayın yapacağım tekrardan. Bildirimlerinizi açık tutun. Saat 10'da canlı yayına katılın arkadaşlar. Orada hem sizlerden gelen altcoin'lere ağırlık vererek biraz daha geçenkine göre uzun bir yayın yapmayı planlıyorum. Vaktim var. Görüşmek üzere oradaki canlı yayında. Geçelim Bitcoin'deki duruma. Öncelikle tahminlerimiz aslında bakarsanız doğru çalıştı. Hangi tahminimiz doğru çalıştı? Haftanın bitişiyle itibariyle, yani Cuma günü borsaların kapanışı ve sonrasında da Bitcoin'in hafif bir salınım moduna geçeceğini konuşmuştuk. Ve bu aslında burada kritik bir analiz daha yapmıştık. Hafta sonu altcoin'lere para geçişi olması ile ilgili dominans endeksinde Bitcoin'in o durağanlığından, paranın hareketsizliğinden, büyük paranın yani borsalardaki aktif paraların hareketsizliğinden ötürü altcoin'lere para akabileceğinden bahsetmiştik. Şu anda dominans endeksi bugün %1.86'lık bir aşağı yönlü sarkma yaptı ve bu da pek çok altcoin'de ve bunlardan bazıları bizim pozisyonlar taşıdığımız altcoin'ler güzel hareketlere yol açtı. Bu hareket muhtemelen yarın da devam edecek. Yani bu cumartesi, pazar bu etki bu şekilde devam edecek. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Genellikle, çoğunlukla, bazen tabii ki istisnalar var ama çoğunlukla Bitcoin'de hareket geldikten veya hafta sonunu güzel bir yerde kapattıktan sonra, özür diliyorum, cuma gününü güzel bir yerde kapattıktan sonra hafta sonu genelde majör büyük bir hareket yapmıyor. Sakince salınıyor. Burada bir belki takoz oluşturuyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi belki bir takoz görünümü oluşturuyor. Belki direkt aynı fiyat hareketlerinde gidip geliyor. Altcoin'lerin önünü açıyor. Hafta sonları bu yüzden bizler için ekstradan önemli. Altcoin tradeleyenler veya altcoin'lerde pozisyon taşıyanlar için bahsediyorum. Bunun dışında bu hareket dalgası muhtemelen yarın da devam edecek. Bunun dışında borsayı nasıl kapattık, gelin bunu birlikte bakalım. Tam 20.758'in biraz üzerinde, yani bu borsadan borsaya ya da sağlayıcıdan sağlayıcıya değişiyor bu sayılar. Ama şu anda Nasdaq endeksi benim baktığım Capital.com'daki verilerde 20.790 civarında kapatmış olarak gözüküyor. Eski tepenin biraz üzerinde, bu tam bir kırılım sayılmaz. Yani buradaki tablo çok pozitif görünmüyor arkadaşlar. Ama tabii ki değişebilir buradaki tablo. Şu anda kripto buradan bağımsız hareket ediyor ama uzun vadede gittiğimiz yer için burası çok önemli. Kötü bir tablo yok ama çok iyi bir görüntü de yok. Bitcoin kadar bullish, boğa vari bir görüntü burada şimdilik mevcut değil. Kapanışları konuştuğumuza göre gelin birlikte altcoin'lere geçelim.
İlk olarak biliyorsunuz hafta başında sanırım yani salı günü ya da çarşamba günü olması lazım. İki tane pozisyona geçmiştim. Aptos ve INJ. Bunlardan INJ arkadaşlar şu anda hedef bölgesine vardı varacak. Bu tabii ki benim kendi kafamda belirlediğim, kendi aldığım pozisyon, kendi risklerime göre ayarladığım bir pozisyon. O yüzden 31 dolar bantlarında pozisyondan çıkmayı düşünüyorum. Girerken söylediğim gibi çıkarken de söylemek istedim sizlere. 24 bölgesinden ortalama girişimiz vardı. Burada 31 dolar bantlarında INJ'deki pozisyondan çıkmayı düşünüyorum. Muhtemelen bugün yarın bu bantlara çarpacaktır. Bunun dışında şu an hala bir direnç alanında aslında. Yani 29'lardan 30'larda 31'lerde bu 3 fiyat aralığında bozdurulabilir. Şu anda ne kadar var diye bakıyorum. %5-6 arasında bir marj var 31 dolara kadar. Burada da bozabilirim. Bilginiz olsun. Yani biraz bekleyeceğim. 31 dolar, 30 dolar bu bantlarda bozduracağım INJ'yi. Bunun dışında Aptos'a geçelim. Aptos'ta biraz daha hem risk toleransımız fazlaydı. Biraz daha stop bölgemiz aşağıda kalıyordu. Yaklaşık %10-12 civarında. Yine 12 dolar bantlarında giriş bölgesine göre. Hedef bölgemiz ise 18 dolar. Burada daha gidecek çok yolu var. Ben Aptos'u ve INJ'yi de aslında Quantfury'de, yani şu anda işlem yaptığım broker'da taşıyorum pozisyonları. O yüzden komisyon ödemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden Aptos'u bekleteceğim elimde. Yani zaten kaldıraç pozisyona herhangi bir komisyon ödemiyorum Quantfury'de. Aptos ve INJ burada mevcut. O yüzden INJ'de tabii hedef bölgem geldiği için çıkacağım ama Aptos'ta pozisyonu tutacağım. Sizler eğer komisyon ödüyorsanız bunları güzel hesaplayın. Eğer birkaç hafta veya birkaç ay sürecek bir yolculuksa 18 dolara kadar aniden çıkamayacaksak pozisyonunuzu biraz yıpratabilir. Onları da güzel araştırın. Komisyona kesinlikle dikkat edin. Mümkün olduğunca komisyonsuz borsalarda veya broker firmalarıyla çalışın. Bunun dışında dün yine paylaştım. Pozisyonda dün aldığım FET var. FET'te bir trendimiz vardı hatırlarsınız. Bu trend yapısında bir temas durumu söz konusuydu. Dün videoda pozisyona girdiğimi, FET'te de 1.8-2 dolar arasındaki bandı hedeflediğimi sizlerle paylaşmıştım. FET'te de bugün %11'lik bir yukarı atak var. Buradaki trend desteğinden güzel bir şekilde destek aldı. Yine FET'te de biraz daha görece düşük bir hedefim var. Bunda çok dört dörtlük pozisyon değil de hatırlayın. Trend altına %13, %15'lik bir stop koymamız gerekiyordu. Ama yine de alınabilir bir risk olduğunu düşünerek sizlerle paylaşmıştım. 1.8-2 dolar arasında hedef bölgem, oraya kadar tutmayı planlıyorum sevgili arkadaşlar pozisyonu. Bunun dışında evet, aldığım hem pozisyonları hem de güncellemeleri yaptık. Şimdi geçelim diğer durumlara. Ripple'da hareketi 1.30 dolar bantlarıyla 2 dolar bantları arasında Ripple'ın bayağı boğa olduğu bir bölgedeyiz arkadaşlar. Bu arada yorumlardaki altcoin'lerinizin pek çoğunu ben listeledim, not aldım. Not defterimde duruyor. Bugün bu videoda en azından o kadar kompleksleştirmek istemiyorum videoyu. Canlı yayına saklıyorum. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Orada pek çoğunuzun altcoin'lerine bakacağım arkadaşlar. O yüzden tek tek şu anda altcoin'leri incelemiyorum.
Ripple'da dediğim gibi 1.32 dolar boğavari bir bölge. Burada bayrak açılması, yani 1.30'dan sonra arkadaşlar pozisyona girmek tabii ki riskli. Yani her yerden bir düzeltme riski mevcut artık. Pozisyona nereden girilebilirdi? Hatırlarsanız 1 dolardan ben pozisyon almıştım. Sizlerle de canlı yayında paylaşmıştım. Özür diliyorum. 0.70 kırılımında paylaştım pozisyonu. 1.30-1.27 bantlarında pozisyondan çıktığımı belirttim. Bunun dışında da bir de 1 dolarda tekrardan çarparsa pozisyon alınabileceğini konuşmuştuk canlı yayını, son yaptığımız canlı yayında. Şu anda da aslında buradaki tabloda geçerli oluyor ama şu anda artık Ripple'ı trade etmek ekstra risk oluşturuyor diye düşünüyorum. Pek çok daha hareketsiz ürünler var. Bunun dışında LRC analiz etmiştik. LRC 0.18 bölgesini kırdı sonunda ve burada bayağı bir problem geçecek bir bölgenin içerisine girdi. Asıl bölgesi bu yani. Asıl kırması gereken, aşması gereken direnç bölgesi buradaki kırmızı alan arkadaşlar. 0.18'de 0.25 arası. 0.25'in üstüne kırılımlar görürsek eğer sevgili arkadaşlar, burada da güzel bir trade paterni, trade kurulumu oluşacak. Bu da yakın takibimdekilerden bir tanesi. Onun dışında Pol sonunda arkadaşlar, bu Matic, eski Matic, yeni ismiyle Pol sonunda hareket etmeye başladı, yaklaşmaya başladı benim maliyet ortalamama. En negatif giden portföyümdeki ürün olduğunu kanalı yakından takip eden arkadaşlar biliyorlar. Buradaki hareket dalgası da neydi kritik bölgemiz? Buradaki 0.44'tü. 0.44 kırıldıktan sonra bu arada farklı borsalardan daha geriye dönük bilgi alabilirsiniz. Benim artık ezberimde olduğu için sürekli bakmaktan oraları incelemiyorum. 0.44 bölgesini kırdıktan sonra hareket dalgası başladı. Burada da devam edecektir diye düşünüyorum. RSI'de şişme var. Ani bir hareket. Bu sebeple şu anda ekstradan dikkatli olmak gerekiyor ama zaten spotta tuttuğum ürün olduğu için Matic bu sebeple hani burada stop'tan veya çıkış bölgesinden falan bahsetmiyorum. Spot'taki ürünleri zaten zamanında aldık. Kâr ettik bir kısmından geçtiğimiz 2024'ün Mart ayında. Sattım elimdeki %30-35 kadarını. %65 hala tutuyorum. İşte FET'i hatırlarsanız 0.30 centten alıp neredeyse tamamını elimden çıkarttım. Artık sadece trade'liyorum. Bunun dışında Sol'de bir satış yaptım. İkinci satışımı 300-400 dolar bantlarına yapacağımı paylaştım sizlerle. Bunları lütfen ayırt edin arkadaşlar. Yani spot'taki yatırımlarınız farklı bir stratejiyle ilerlesin. Kısa vadedeki kaldıraç pozisyonları veya kaldıraçsız da olabilir. Kısa vadedeki trade'leriniz farklı ilerlesin. Çünkü şu anda mesela kısa vadede girilecek altcoin'ler Pol, Ripple bunlar değil diye düşünüyorum. Yani neden? Çünkü ciddi şiştiler. Her an düzeltme verme potansiyelleri var ve destekte de değiller. Bir önemli direnç bölgesinde çoktan kırdılar. Ya burada momentumu takip edip güçlü bir direnci kırdıktan sonra dahil olmak gerekiyor ya da bekleyip biraz daha desteğe çekilmesini görmek gerekiyor. Başka hareket etmeyenler var, işte INJ'li Aptos hareketsizdi. Bunları sizlerle paylaştım. FED hareketsizdi. Sizlerle paylaştım. Yavaş yavaş her altcoin'e bu hareket gelecektir. Yani her gün ya da 2-3 günde bir farklı altcoin'lere farklı miktarlarda paralar girdiğini gözlemleyeceğiz biz.
Bunun dışında yorumlar kısmında çok çok eski projeleri sorduğunuzu görüyorum. Eski projelerde analiz basit arkadaşlar. Eğer tuttuğunuz ürün ilk 200, ilk 150 içerisindeyse burada market cap'te, yani içeride yüklü bir para ve belli hatırı sayılır da bir hacim varsa dominans endeksi düşüşte bunlara para girecek. Yani bunlar mimler gibi değiller. Mimlerin yükselmesi için dominans endeksinin çökmesine gerek yok. Zaten çok düşük market cap'te çoğu mimlerin. Doge ve Shiba'yı falan ayrı tutuyorum. Bunlar yüksek market cap'lerine sahip. Çoğu düşük market cap'li olduğu için içeri azıcık para girse bile hemen 10x, 20x, 50x yükseliyorlar. O sebeple dominans endeksi düşüşüne ihtiyaç duymuyorlar. Veya şu anda hype'lı yeni çıkan yapay zeka projeleri de benzer. Yani dominansla alakaları yok onların arkadaşlar. Eğer bu tarz projeleri ağırlıkta tutuyorsanız onlar kendi dinamikleriyle ilerleyeceklerdir. Haberlerini takip edin. Nasıl para giriyor, nasıl para çıkıyor, kimler tutuyor, kimler satabilir, nerede bir satış baskısı var borsalarda, bunları araştırın. Çünkü meme ve düşük market cap'li projelerde dominans endeksiyle bir ilişkimiz, alakamız yok. Evet, durumlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Pozisyonları dediğim gibi yine yakında bozduracağız gibi gözüküyor. Aptos'ta devam. Onun dışında FED'de de devam. Durumlar bu şekilde şimdilik arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayında saat 10'da görüşmek üzere.